Merhabalar, ben Fiat Simge Otomotiv'den satış danışmanı Ümit. Bugün sizlere Egea Cross Lounge Plus artı güvenlik olan aracımdan bahsedeceğim. Şimdi sizlere aracımın dış donanım ve özelliklerinden bahsedeceğim. Ön sis farları, ön park sensörü, imza gündüz led farlar, 17 inç elmas kesim çelik jantlar, gövde rengi yan aynalar, krom üst çıta, krom kapı kolları. Şimdi size aracımın iç donanım ve özelliklerinden bahsedeceğim. 6 ileri otomatik şanzıman, kablosuz şarj, koltuk ısıtma, dijital klima, telefon ekranı yansıtabileceğiniz 10 inç tablet ekran, anahtarsız çalıştırma, hız sabitleyicisi, adaptif cruise, şerit takip, tabela tanıma sistemi, hayalet ekran, sesli komut sistemi, 4 cam otomatik ve elektrik yan aynalar mevcuttur. Aracımızın arka yolcu kısmına geldiğimizde ise koltuklar parça katlanı şeklinde katlanabilmektedir. Ayrıca arka diz mesafesi oldukça geniş olup seyahatlerinizde oldukça konforlu alan sağlamaktadır. Şimdi aracımın arka kısmından bahsedeceğim. Arka park sensörü, geri görüş kamerası, lastik yardım kiti ve 440 litre bagaj hacmine sahiptir. Daha detaylı bilgi için sizi fiyat sorumlularını beklemekteyiz.